Allah ayet-i kerimede öyle buyuruyordu. Kıyamet günü en çok hüsrana uğrayanlar, doğru yaptığını zannedip yanlış yapanlardır. Çünkü onlar yaptıklarından bir de mükafat bekliyorlar. Ama yanlış yapmış. Neye göre yanlış yapmış? Allah'a göre. Allah hiçbir şeyi eksik bırakmamış, hayatın hiçbir alanını boş bırakmamıştır. Mutlaka hükmünü koymuştur. Şöyle düşünmen lazım, şöyle konuşman lazım, şöyle hareket etmen lazım, şöyle davranman lazım. Her şeye ölçüsünü koymuştur. Şunu şu kadar sevmen lazım, bunu bu kadar sevmen lazım, buna bu kadar üzülmen lazım, şuna da şu kadar üzülmen lazım demiştir. Yani biri hangi konuda olursa olsun bir soru sorduğunda Allah onun cevabını vermiştir. Onun için ne diyoruz? Her türlü soruyu sormak serbesttir, sorulmalıdır eğer bilmiyorsak, kafamıza takılmışsa. Cevabı olmayan hiçbir soru yoktur. Yani soru sorulduğunda bunun cevabı yok denmez. Kime göre? Elbette ki Allah'a göre. Evet. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Evet, o gecede melekler her bir iş için, her bir emir için saf saf, peyderpey inerler. Yalnız bu iniş kıyamete kadar devam eder. Neyi indirirler? Allah'ın vahyini. Allah'ın vahyini gönüllere indirirler. Bir melek inmiyor. Ne zaman biri gönlünü Allah'ın ayetlerini açsa, Allah onu kulunun gönlüne indirir, inzal eder. Eğer biri ilk defa bir ayeti dinliyorsa, ilk defa o ayet onun gönlüne iniyorsa, o onun Kadir gecesidir. O onun Kadir günüdür. Allah'ın vahyi, ayetleri bir geceye indiğinde onu bin aydan daha hayırlı yapıyorsa, bin ay demek yaklaşık seksen üç yıl demektir. Bir ömür demektir yani. Bir geceyi bir ömür kadar değerlendiriyorsa, şereflendiriyorsa, kıymetlendiriyorsa, bir ayet bir gönüle inerse o insanı nasıl değerli yapar, şerefli kılar, ona göre anlamak gerekiyor.
Niye insanı böyle şerefli kılıyor? Kıymetli, değerli kılıyor? Çünkü artık onun ölçüsü Allah'ın ölçüsüdür. Allah neye nasıl bir ölçü koymuşsa, kader koymuşsa, o da onu öyle kabul etmiş, Allah'a kul olmaya, abd olmaya çalışmıştır. Evet. Onun bütün hayatı Kadir Gecesi olur. İlk inen ayetler İkra bismi rabbikellezi halaktı. Oku, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Yaratan Rabbinin adıyla okumak demek, Allah'ın koyduğu kaderi görmek demek. Koyduğu ölçüyü anlamak demektir. Evet, Allah her bir emrini indirir dedi. Her bir iş için emrini indirir. Nasıl indiriyor? İnsana Allah'a karşı olan sorumluluğunu öğretir. Allah'a nasıl kul olmak gerekir, nasıl abd olmak gerekir, onu öğretiyor. Resulullah Efendimiz'e karşı sorumluluğumuzu öğretir. Ona nasıl iman etmemiz gerektiğini, ona nasıl tabi olmamız gerektiğini öğretir. Onun gibi iman etmemiz gerektiğini öğretir. Aynı şekilde Kur'an'a, Kur'an'a karşı nasıl sorumluluğumuzu yerine getirmemiz gerektiğini öğretir. Onu nasıl okuyup, anlayıp, yaşamamız gerektiğini, iman etmemiz gerektiğini, ahlaka dönüştürmemiz gerektiğini öğretir. Aynı şekilde Kur'an'ı diğer insanlara nasıl taşımamız gerektiğini öğretir. Yani insana sorumluluğunu öğretiyor. Allah'ın ayetleri. Aynı şekilde kendimize karşı sorumluluğumuzu öğretir. Ailemize karşı, anamıza, babamıza, komşumuza, müminlere karşı nasıl bir sorumluluğumuz var onu öğretir. Yani öğretmediği hiçbir şey yoktur. Allah'ın takdir etmediği hiçbir alan yok demektir. Sonra selamun hiye hatta metla'il fecr. Fecre kadar selamet vardır dedi Allah. Eğer Kur'an birinin gönlüne inerse fecre kadar onun için selamet vardır. Fecr, günün, gecenin bitip günün aydınlanması demektir. İnsanın hayatı bir gündür. Gece karanlığında Vahiy onun gönlüne inince gündüze döner, o selamette olur. Aynı şekilde dünya hayatı bitip ahiret başlayınca da tekrar perdeler açılır. Allah ayet-i kerimede öyle buyuruyordu. Bugün gözün keskin görür. Sana perdeyi biz açtık. Ölene söylüyor, ölenlere söylüyor Allah. O günde perdeyi açıyor. O günde onun için kıyamette, ahirette selamet vardır. Evet. Selamun hiye hatta metla'il fecr. Hakikatin tecelli ettiği kıyamet gelinceye kadar selamettesin. Niye? Kur'an senin gönlüne inmiş de onun için. İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Allah her şeyin içine kaderini koymuştur dedi. Her şeye ölçüsünü koymuştur. Her şeye kıymetini, değerini vermiştir. Neye ne kadar kıymet, değer vermemiz gerektiğini takdir etmiş. Bir de ayetlerini indirip bize beyan etmiştir. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ. Onun mülkünde hiçbir şeriki, ortağı yoktur. Ve halaka kulle şey ve o her şeyi yaratmıştır. Ve kadderehu takdira. Evet. Hepsine kaderini tayin etmiştir. Yani her birine kıymetini, değerini, ölçüsünü koymuştur.